Merhaba arkadaşlar. Bugün size tavsiye edeceğim kaset, yani önereceğim kaset Murat Kekilli 7-6. Zamanına göre çok güzel bir kaset. İçinde Söyleme, Gel Öpem Seni, Alır Seni Boşarım, Bir Çift Turna, Salına Salına, özellikle şu 5. parça çok güzel. B tarafına geçiyoruz. Çılgın, Köprüden Geçti Gelin, Kapat Kapıları, 5. Mevsim, Usandım Ben. 10 tane parça var. Kasetin şekli bu. Cam baskıymış. İşte yani 2002'de çıktı zannedersem. 2001'de olabilir, hatırlamıyorum şu an. Üstünde de silinmiş galiba. Önereceğim buydu kaset. Beğeneceğinizi umarım. Bu aralar pek beğeni falan gelmiyor. Lütfen kanalımdaki abonelerden aktiflik bekliyorum. Burada her hafta video atmaya çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki önerilerde görüşmek üzere.